Hepiniz U C L etkinliği videosuna hoş geldiniz. Gerçekten inanılmaz efsane bir etkinlik geldi arkadaşlar. on üç günlük bir etkinliğe göre alacağımız ödüller gerçekten harika. Ben inanılmaz bir şey yaşadım. Gerçekten kızacağım bir şey yaşadım ama onun belki ödülünü verirler. Belki onun karşısında bir şey yaparlar. O yüzden bir şey demiyorum arkadaşlar. Yaşadığım şeyi de göreceksiniz şimdi zaten. Burada videoya başladık arkadaşlar. Videoya sizlerden daha fazla bilgilendirme için like'ları yardırın. Çünkü daha önceki bilgilendirmelerde ne dediysek bu etkinlikte geldi arkadaşlar. Ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız zaten bu bilgilendirmeyi izliyorsanız yüzde doksan dokuz FIFA Mobile oynuyorsunuzdur. Oynamıyorsanız da abone olun. Bu bilgilendirmeyi izleyen adam bence FIFA Mobile'e ilgilidir. Abone olun, bildirimleri açın. Bu kanala her gün inanılmaz FIFA Mobile içerikleri geliyor. Abone olun çünkü bu kanal sizin için var. Bu benim artık öz, klasikleşen lafım yani. Abone olun arkadaşlar. Like'ları da yardırın. iki bin beş yüz beğeni geçtiğimizde yeni etkinlik bilgilendirme videosu da gelecek arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber etkinliğimize gireceğiz. Ben etkinliği detaylıca anlatacağım. Çok güzel bir şekilde anlatacağım. Yapmamanız ve yapmanız gereken çok önemli şeyler var arkadaşlar. Ama öncesinde şu anda sizlere etkinlik geldiği an yaşanılanlara geçiyoruz. Sonrasında da etkinliğin detaylarını vereceğim. Arkadaşlar U C L etkinliğimiz sonunda oyunumuzda mı? Evet, U C L etkinliği direkt geldi. Bu arada şuradaki teklife bir bakmak istiyorum. Önemli bir teklif mi? Bakıyoruz, Drogba bu arada bu teklifte abi. Drogba gerçekten herhalde on bin cevhere Drogba veriyor. Yo, Drogba buradan da çıkma ihtimali var. Çok ilginç Drogba teklifi ama Drogba teklifine hemen bir geçiyorum ben. Ve hemen çark paket açılımı yapacağım. U C L bileti de eklemişler. Ben U C L oyuncu kutusu açacağım. Bana hiç oyunu öğretme Mbappe. Bana oyunu öğretme Mbappe. Mbappe'den soğutmayın beni. Allah aşkına şu Mbappe'den beni soğut. Beni Mbappe'den soğutmayın. Gözünü seveyim. U C L oyuncu kutusuna girebilir miyiz? Rica ediyorum. Hemen girdik mi? Girdik arkadaşlar. U C L oyuncu kutusuna girdik. Hemen arkadaşlar şuradan U C L fiş teklifi alıyoruz. Ve ben arkadaşlar buradan birkaç tane teklif alacağım. Ne kadar alacağım bilmiyorum ama birkaç tane alacağım. Ve alabildiğim kadar paket açılımı yapacağım hemen. Satın alıyorum hemen, bakalım ne çıkacak. Bakalım UEFA Şampiyonlar Ligi paketinden boş çıktı. Ne çıktı bu arada? Ne çıktı belli. Lan paket boz paket bozuldu, bu ne? Paketten paket açtım, oyuncu vermedi. Bir daha aç. İkinci paketi açıyorum. İkinci paket de boş. Ne oluyor lan? Paketi de açmış gözüküyorum. Allah Allah, ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum hiç paket açılmış gözükmüyor. Nasıl olabiliyor ya? Abi ben anlık için aldım bir de. Bir de ben anlık için aldım. Bu nasıl bir olaydır ya? Bu ne oğlum, ne oluyor ya? Kaç tane paket açtık abi, bu ne? üç bin yedi yüz elli cevher gitti. Açabilen var mı? Şimdi ben bir paket de açsam ne olacak mesela? Açayım, ne, ne yapacağız? Cevherleri ne yapacağım? Al ver. Ver bakayım ne olacak? Aç bari. Hediye yüz azart ver bari. Ne vereceksin? Paket yine mi açılmayacak? Aç bakayım. Al. Al. Canlı canlı al. dört tane paket açtık. dört tane. Hani hile yapmasam da hile yaptın diye ban yiyorum ya. Hile yapmasam da hile yaptığım için ban yiyorum ya.
Sen ne yapıyorsun şu an? Benim cevherlerimi çaldığın için bana o zaman otuz gün boyunca kazanacak ödül ver. Hiçbir şey yapmamış olmama rağmen sadece arkadaşlar evet yaşadığımız şeyi gördünüz ve hala buradaki oyuncular gitmemiş görmüş olduğunuz gibi ve ben kaç tane paket açmışım bakın. dört tane paket açtım ben ama hala buradakiler gitmedi. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar ona. Şöyle düşünüyorum, seksen dokuzluk oyuncu çıkardık ilk anda. Sonra da elli tane beceri çıkardık. Öyle düşünüyorum yani yapacak bir şey yok. Birkaç dakika sonra açtığımda da gitmemesi gerçekten çok inanılmaz. Her neyse etkinliği anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk olarak Ultimate Toss'un son bilgi videosunda demiştik ya arkadaşlar, bir şey demiştik. Çok güzel bir şey söylemiştik. Demiştik ki E A'in gizlediği ödül, E A o ödülü buraya gizlemiş görmüş olduğunuz gibi. Agüero ve Piszczek'i burada görüyorsunuz. Ve bu ikisi de bizim U T O T's'un son bilgilendirme videosunda vardı bu oyuncular. Ve demişlerdi ki U T O T's'ta gelmeyince hani gelecekti, nerede bu Agüero, nerede bu Piszczek, hani gelecekti filan dediler. Geldi arkadaşlar. Ben dün U C L gelecek demiştim. U C L videosunu biz birkaç gün önceden yaptık. Yani F M Joker gerçekten müthiş bir kaynak. F M Joker'ı da buradan izliyorsa kalpliyorum arkadaşlar. Çok sağ olsun. Teşekkür ediyorum ona da. O da bizi çok seviyor arkadaşlar. Biz de onu çok seviyoruz. Her neyse demişti ki yüz dört Kante U C L gelecek. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kante'yi, U C L'yi görüyoruz. Kante nerede onu da söyleyeceğim. Bilmediğiniz yerdeki oyuncuları da söyleyeceğim. Hangisi nerede, nerede, nasıl olacak, neler olacak onları da söyleyeceğim bu arada arkadaşlar. Bilgilendirmeden önce biz bir başarılarımızdan bahsedelim. Yani bilgilendirmeler arkadaşlar klasik klasik geliyor ve çok çok tutarlı bilgilendirmeler yapıyoruz. Tabii ki önceden tahmin ediliyor. Tabii ki önceden planlanmıyor. Bilindik bir şey yok. İyinin içine girmiyoruz ama tahminler de tutuyor yani. Çok güzel bir şekilde etkinliğin adı bile belli değildi daha düne kadar yani. Her neyse beş tane arkadaşlar üç yıldızlı görevler var. Buradan on beş yıldız almak çok önemliymiş. Neden çok önemli? Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi eklene eklene geliyor. Mesela on yıldız alsak üç yüz yetmiş beş puan alacağız. Ama görmüş olduğunuz gibi bu şekilde on beş yıldız aldığınızda benim şu an elimde bin üç yüz kırk puan var bu arada. Nereden geldi bu kadar bilmiyorum. Hiç para yatırmadım. Ama iki yüz elli, dört yüz elli, on beş yıldız olduğunda arkadaşlar altı yüz yirmi beş puan ediyor burası. Sanırım altı yüz yirmi beş ediyor. Yani üç yüz yetmiş beşe göre gerçekten çok fark ediyor. Almaya çalışın. Hani her gün kolay kolay alamayabiliriz ama almaya çalışın. Ama arkadaşlar beşini birer yıldızla bile tamamlasanız, yani hepsini oynadıktan sonra zaten normal enerjiyle oynanıyor. Buradan bir U C L bileti alabiliyorsunuz. Bu U C L biletini kesinlikle alın. Buradaki maçı da arkadaşlar bir kere günde kazandığınız zaman, buradaki maçı bir kere kazandığınız zaman sizin Agüero veya Piszczek'ten biri bedava. on gün kazansanız yeter. Toplam on üç gün var. Kolay maçı da kazansanız fark etmez. Kolay maçı zaten inanılmaz çocuk oyuncağı. Şu maç bile kolay yani arkadaşlar. Üst, alttaki bile kolay. Uzatmalara bile gidiyor. bir bir bile yapsanız oluyor. Alttakini kazanmanız daha iyi. Çünkü U C L skoru iki yüz alıyorsunuz. Toplamda da arkadaşlar on üç gün olduğu için bin üç yüz U C L skoru fazladan kazanmış oluyorsunuz. O yüzden zor maçı kazanmanız daha önemli. Zaten sınırsız oynama hakkınız var. Burada ilerleye ilerleye arkadaşlar bedavaya alabileceğimiz oyuncuyu size söyleyeyim. Mahrez bedava.
Ee, yüz üçlük oyuncu Neymar'ın bedava olması on üç gün için gerçekten birazcık abartı olurdu zaten. yüz ikilik oyuncu da bu yolda değil. Aslında yüz iki de belki bedava yapabilirlerdi. yüz iki de burada. yüz iki için de yirmi iki bin puan falan istiyor. yüz iki de çok zor ama yüz bir Mahrez'i bedava alacağız. Mahrez'in yanında on üç günde bakın. on üç günde sadece bedava doksan sekiz. Yani etkinlik yirmi sekiz gün falan olsa ben bu bedavaları çıldırırdım ama yani etkinlik o kadar uzun süreli olmadığı için bu kadar çıldırılmıyor. Buraya gelmişken bu arada bir şey de anlatacağım. Burada da önemli bir şey var. Buradaki Agüero'yu görüyorsunuz. Buradaki Agüero şu buradaki maçları kazanmak da gelmiyor. O arkada dediğim on üç günde birer maç kazanacaksınız ya, orada geliyor ve bu Agüero arkadaşlar beleş. Ama ben size şunu göstereceğim. Zaten Mahrez'i aldığımızda on beş bin üç yüz U C L puan harcamış oluyoruz. Mahrez'i alın, bir de Gerrard'ı alın. Onun haricinde başka şekilde on beş bin U C L puanı da harcarsanız zaten Gerrard'ı her türlü alabiliyorsunuz. İlla Mahrez'i almak zorunda değilsiniz yani. Ve buradaki maçlar çok önemli. Eğer oynamadıysanız veya oynadıysanız da neden olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada ben şimdi bir galibiyet aldım. Sadece bir maç oynayıp bir galibiyet aldım. Günde de beş maç falan oynanıyor galiba burada. Eğer ben buradan gelip U C L fişi alırsam arkadaşlar bir daha buradan oynayamam ve ödül alamam. Buradaki alamayacağım ödül ne oluyor? Ne kaybetmiş oluyorum? yedi yüz U C L fişi. Çünkü burada bize dokuz tane dokuz yüz U C L fişi veriyoruz. E, sekiz galibiyeti geçtikten sonra on beş galibiyete kadar da gidebilirsiniz. Maksimum bir milyon coins daha fazla alabiliyorsunuz. Bir de coins ekleniyor. Coins ödülü bence çok değil. Bence az yapmışlar. yüz bin coins, iki yüz bin coins diye gidiyor öyle yani. Az ödül alıyorsunuz. sekiz galibiyetten sonra buradaki ödülü alsanız sizin için yeterli yani. sekiz galibiyet alın, bu ödülü alın. Haftada sekiz galibiyet yeterli. Coins illa lazımsa yüz bin coins bile ihtiyacınız varsa ama oynayabilirsiniz. Ama sekiz maçtan daha fazlasını kazanmanız artık bir maç başına yüz bin coins alıyorsunuz. Yani oyun etkinlikten zaten kasacağız diye düşünüyorum. Ondan daha fazla coins. Ama eğer bunu alırsanız erkenden, yani sekiz galibiyet yapmadan, etkinlikleri oynamadan bunu erkenden alırsanız bir daha alamıyorsunuz. O yüzden beklemeniz lazım. Alanlar da üzülmesin, sadece yedi yüz U C L fişi kaçırdınız. Önemli aslında. Neden önemli? Şuradaki U C L oyuncu kutusuna gelelim. Ben mesela paketleri açtım ama benim buradaki ödüllerim var. Burada ilerleyen ödüller çok önemli arkadaşlar. Burada da nadire kadar gelebiliyoruz bedavadan. Eğer full zor kısımları falan oynarsak bedavadan nadir parçaya kadar gelebiliyoruz. Epic'le efsaneler falan kaçabilir. Hani o da düşük seviyeli hesaplarda zaten hani oyunun yüzde doksanlık kısmı için Epic, nadir, efsane falan şu an çok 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 inanılmaz önemli değil zaten. Her neyse, burası da bu şekilde arkadaşlar. Umarım detaylıca buraları tamamen anlatmışımdır. Buralar bence önemli ve güzel arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bu görevi de bence kesinlikle yapın. Aynı zamanda geçmiş U C L oyuncusunda canınız istiyorsa alabilirsiniz ama bence çok da iyi değil. Arkadaşlar U C L bileti yüz doksan lira. Muhtemelen bileti çoğumuz almayacağız. Ben de almayı planlamıyorum U C L biletini. Çünkü birazcık saçma. U C L bileti aldığınızda yüz ikilik oyuncu alabiliyorsunuz. Ya da yüz üçlük oyuncuya gidip yüz üçlük oyuncuya gidip şöyle bir şey yapabilirsiniz. yüz beşlik Prime ikon alabilirsiniz. Birazcık daha fazla cevher istiyor ama ben U C L biletini aldıktan sonra E A Sports zaten benim cevherleri de çaldı biliyorsunuz. İçine attı, boşluk çıktı paketten, gördünüz zaten.
O yüzden cevherler de gitti benim. O yüzden bu şekilde, ama burada da güzel ödüller var görmüş olduğunuz gibi. Buradan da her gün ilerlersiniz. yüz U C L skoru her gün yaparsınız. Ben iki yüz yapmışım bile yani. Kolayca yapılıyor demek ki. Reklam izleyerek de buradan U C L skoru alabilirsiniz. Günde de dört reklamda yüz tane U C L skoru alabiliyorsunuz. Daha erken tamamlamak için. Zaten etkinlik on üç gün arkadaşlar. Her gün yüz alsanız reklamsız bile yapabiliyorsunuz. Yani her gün zaten yüz yapabiliyorsunuz. Şimdi bilmediğimiz oyuncular nerede? Az önceki oyuncular hariç oyuncular nerede? Mesela doksan dokuzluk Laporte nerede? doksan dokuzluk Laporte nerede? Şurada Bellingham'ı görüyorsunuz ya arkadaşlar. Bellingham gibi doksan dokuzluk Laporte da buraya gelecek. Burada U C L teklifi olarak gelecek. Aynı Bellingham'ın olduğu yerde. Ve yüz dörtlük N'Golo Kante'nin de nerede olduğunu soruyorsanız o da on üç gün içinde muhtemelen haftaya buraya U C L teklifi olan kısma gelecek. Ve kolay filan alınırsa, Kante'nin fiyatı da güzel olursa biz de hesabımızı almaya çalışırız. Kante de dediğim gibi bu U C L teklifine gelecek. Yani U C L teklifi oyuncularını sayıyorum tekrardan. doksan ikilik Bellingham zaten burada. doksan dokuzluk Laporte ve yüz dörtlük Kante. Ve arkadaşlar aynı zamanda burada da geriye kalan bütün oyuncuları zaten görüyorsunuz arkadaşlar. İkonları da zaten gördük. Burada görmüş olduğunuz gibi Messi, Ronaldo, Joao Felix, Gulácsi ve devamı var. Messi'nin ve Ronaldo'nun karşılaştırmalarını falan yaptım. Ronaldo'nun kartı öyle aman aman müthiş bir kart değil ama güzel bir kart. Messi de M F olduğu için zaten çok da fazla dikkat çekmiyor ama Messi'nin de değeri, Ronaldo'nun da değeri zaten zamanla düşecek, merak etmeyin. Bak buradaki paketi açalım mı diyorsanız çok pahalılar şu anda. kırk yedi lira verme imkanınız varsa ve elinizde bayağı bir cevher biriktirdiyseniz bence yardırın. Hatta canlı yayına gelin beraber açalım, güzel olur. Drogba'yı almak için de bu paketi açıyoruz. on beş bin cevher veriyoruz, alıyoruz. Ama ne yazık ki bizim süper güç hesabında on beş bin cevher yok. Bu da beni gerçekten bayağı bir üzdü arkadaşlar açıkçası. Keşke olsaydı, güzel de ödüller veriyor. Yani bu paketi almak bence mantıklı. Drogba hayranıysanız bu paketi almak gerçekten çok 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 inanılmaz mantıklı. Bakacağız biz süper güçe belki bunu almaya çalışırız on üç gün içinde bir şeyler olursa. Ama zor görünüyor birazcık arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Bilgilendirme videosu bu kadardı. Çok yakında çok güzel videolar gelecek. Gen yükseltme falan yapacağız bu arada. Bugün de ben üçte yayın açabilirim Nimo'da, bilmiyorum, belli değil. O yüzden çok söylemiyorum. Yorumlara çok yayın saati belliyse yazarım yorumlara. Yorumlardan yayın saatine bakabilirsiniz. Burada bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.